Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2021 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda transfer dönemi de sona erdiğine göre Football Manager 2021'de güncel kadrolarla lig oynansaydı ne olurdu bu soruya yanıt arayalım. Video detaylarına az sonra geçiyorum. Geçmeden önce beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve hızlıca videomuza geçelim. Evet dostlarım, videoya yeniden hoş geldiniz. Tarihler 3 Ağustos 2020. Süper Lig için 20 takımı indirme yamasını bulamadım maalesef ki. Ben de kendi çabalarımla 21 takım güncel kadrolar yaması yapmaya çalıştım. Bazı yerlerden destek aldım. Onların da linkini aşağıya bırakayım. Sizler de güncel olarak oynamaya çalışın. Süper Lig 21 takımla devam edecek. Sadece küme düşen takımlardan Denizlispor burada. Alt Lig'de de 18 takımla devam edecek. Denizlispor olduğunda 19 takım oluyordu. Çok da böyle bir denge dağılımı değişimi olacağını düşünmüyorum açıkçası. Sezon öncesi bakışlar falan değişmemiştir büyük ihtimalle. Sezon öncesi bakışlarda Beşiktaş'ın şampiyon olacağı, Galatasaray'ın ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü ve Trabzon'un dördüncü olacağı söyleniyor. Sezonun kadrosunda ise Uğurcan Çakır, Bruno Peres, Mehdi Benatia, Marka, Luis, Lucas Lima, Marek Hamšík, Miralem Pjanic, Edin Visca, Alex Teixeira, Mesut Özil ve Batshuayi şeklinde olması bekleniyormuş ligin sıralaması. Şöyle bir takımlara bakalım. Beşiktaş'tan başlayalım madem şampiyonluk adayıymış. Necip Uysal kaptan, Miralem Pjanic ikinci sırada. Arkadaşlar şunun da detayını vereyim. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor'un daha sonrasında transferleri ne yapmış adı altında tek tek videosu gelecek. Yani şu anda çok detaylı incelemeyeceğiz. Sadece takımın yapısını bir sizlere göstermek istiyorum. En değerli oyuncular kimlermiş? En yetenekli oyuncu tabii ki Miralem Pjanic olarak gözüküyor kiralık olarak. Onunla Alex Teixeira, Batshuayi, Mert Günok, Souza diye devam eden bir listesi söz konusu. Raşit Gezal vesaire devam ediyor Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ın ardından Galatasaray'a bakalım. Galatasaray'ın kadrosu nasıl olmuş? En değerli oyuncu yine Muslera, Marka Feghouli, Taylan Antalyalı, Emre Kırınç. Bakıyorum Patrick Van Aanholt, Cicaldau. Onun dışında Morutan da yine alt listelerde yer almak. Geri geldik Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe kadrosuna bakalım sizlerle birlikte. Gökhan Gönül hala kaptan gözüküyor ama Rize'de çıkacak büyük ihtimalle. Rize'de çıktı bakın. Bunları silmeyi unutuyorlar yamaları yaparken. Ozan Tufan da mesela kaptan ama kiralık olarak gitti. En iyi oyuncu Luis Gustavo ile Mesut Özil, İrfan Can Kahveci. Bu arada İrfan Can Kahveci'nin sonrasında Diego Rossi var. Diego Rossi de Fenerbahçe'nin yeni transferi. Onun dışında Marcel Tisserand diye devam eden Samatta da yine burada yer almakta. Antwerp'e kiralık olarak gitti kendisi. Onun dışında bakıyorum Maximilian Meyer özür dilerim. Burada yer alıyor Fenerbahçe kadrosunda. Yine Kim Min-jae ve Attila Szalai'nin güncelleme almadığını da söylemek isterim. Yoksa onlar da güncelleme aldıktan sonra Fenerbahçe'nin savunma hattı bayağı iyi olacak. Çok da gerçeği yansıtmayabilir bu durum. Fenerbahçe'nin ardından Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor iyi bir kadroya sahip bu sezon bildiğiniz üzere. Trabzonspor'da en iyi oyuncu Marek Hamšík olarak gözüküyor. Gervinho, Giannini, Bruno Peres, Uğurcan Çakır tabii ki. Yunus Mallı, Nwakaeme, Victor Hugo, Andreas Cornelius sakat olarak gözüküyor oyun başında 2-3 ay sakat kalacakmış. Abdülkadir Ömür, Stefano Denswil, onun dışında Manolis Siopis, Alanya'dan yeni aldıkları oyuncu Andreas Trondsen diye devam eden bir listeleri var Trabzonspor'un da. Evet dostlar, takımların durumları böyle tabii. Adana Demir'de de falan onları da göstereyim sizlere hazır gelmişken. Adana Demir'de de Mario Balotelli, Younes Belhanda gibi oyuncular mevcut. Transfer döneminde bayağı bir hareketlilik oldu. Tabii burada görüntüleyemiyoruz transferleri oyun başında yapıldığı için. İşte Fatih Karagümrük'te Mehdi Benatia gibi önemli oyuncular, Lucas Biglia yine takımda kaldı diye hatırlıyorum. Lucas Biglia takımda kaldı. Başka takımlara gideceği söyleniyordu. Onunla birlikte birçok transfer oldu. Tabii alt liglerde de büyük bir hareketlilik var. Bursaspor'un bakın 2 eliyle lige çıkacağı söyleniyor. Tim Matavz gibi önemli bir transfer yaptı Bursaspor. Yine onunla birlikte Regi Ofosu, Ogosu neyse Ofosu, Elton Akalatse, onun dışında Zalazar, bunların videosunun hepsini çektik arkadaşlar. Massimo Bruno gibi önemli transferleri var Bursaspor'un da alt ligde Samsunspor'la Manisa FK ile birlikte lige çıkması bekleniyormuş arkadaşlar. Ligin kilit oyuncusu Jakub Zumuski oluyormuş. Onun dışında Uğurcan Çakır da Süper Lig'de öne çıkan oyuncu olarak gözüküyor. Çok detaylı bakmayacağım. Dediğim gibi hemen bir sezon sonrasına gidelim bakalım. Süper Lig'de 2021-2022 sezonu güncel kadrolarla oynansaydı kim şampiyon olurdu, bunu görüntüleyelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Tarihler 1 Haziran 2021. Şöyle Türkiye Süper Ligi'ne bastığımızda Trabzonspor'un 78 puanla ligi şampiyon tamamladığını, Beşiktaş'ın 74 puanla ikinci, Başakşehir'in 70 puanla üçüncü, Gaziantep FK'nın 69 puanla dördüncü sırada Erol Bulutlu ve Fenerbahçe'nin 68 puanla ligi 5. sırada tamamladığını görürken Galatasaray 60 puan toplayıp sadece 9. sırada yer alıyor. Kasımpaşa, Denizli, Hatay, Altay küme düşen takımlar arasında. Alt lige baktığımızda çıkan takımlar kimler olmuş? Ankaragücü şampiyon olarak çıkıyor. Samsun, Büyükşehir Belediye, Erzurum lige çıkan takımlar. Bursaspor, Adanaspor ve Gençler Birliği playoff mücadelesinde lige çıkmayı başaramamışlar ilk etapta. Hemen şöyle Süper Lig'e gelelim. Süper Lig'de durumlar ne olmuş? Gol krallığında Enzo Crivelli 22 gol atmıştı. O da geçen sezon Başakşehir'deydi. Bu sezon kendisi Antalyaspor'da kiralık olarak geçirecek ve 22 gol atmayı başarmış. Gerçekten harika. Gulbrandsen yine o da 19 gol atarak takımını taşımış. Yine Karagümrük'ün yeni transferlerinden Ahmet Musa daha önceki videolarda da önermiştik. 40 maçta 19 gol atarak iyi bir iş yapmayı başarmış. Onunla birlikte Börven ya da işte Gaziantep FK'da o da 16 gol. Batshuayi 15 golle takımını taşımaya çalışmış. İkinci sırada taşımış takımını daha doğrusu. Yaklaşık 5 sezon aradan sonra da 15 gol barajlarına gelmiş kendisi. Enner Valencia, onun dışında Benjamin Tete, Kuma Babacar buralarda Canini, Leke James önemli bir oyuncuydu. O da sakatlığı varmış belinden şu günlerde. Angelo Sagal, bunun dışında Muhammed Demir, Kyle Larin diye devam eden bir liste var. Maçın adamı ortalama puan ve gibi diğer şeylere de bakalım. Ortalama puana bakalım. Orta puanda Edin Visca, Junior Caiçara, Canini, Fernando Boldrin, Miralem Pjanic var. Miralem Pjanic'in ne yaptığına bakalım sizlerle birlikte. 34 maç, 1 gol, 7 asist, 7.37 ortalama. 40 maçta da 3 gol, 7 asistle oynamış Miralem Pjanic, önemli bir katkı. Onunla birlikte Taylan Antalyalı burada görüyorum 7.31 ile Rachid Ghezzal, Steve Malan, Batshuayi, Muslera diye devam ediyor. Muslera belli ki çok emek harcamış bu sezon ama Galatasaray'ın 9. sırada kalmasını engelleyememiş gibi durmakta ortalama puanda. Asist sıralamasında Fernando Boldrin harika bir sezon geçirmiş Gökhan Gönül'le birlikte. 37 maçta 11 gol, 15 asistle 26 gole doğrudan katkısı var. Sezon boyunca da 39 maçta 12 gol, 15 asist yapmış Fernando Boldrin. Onu Edin Visca izliyor. Edin Visca gerçekten harika performans. 8 gol, 15 asistle. Onunla birlikte İrfan Can Kahveci buralarda 11 asist yapmış kendisi ve 3 gol 11 asist. Yunus Mallı burada çok fazla forma şansı bulamamıştı. Geçen sene 9 gol 10 asist. Rachid Ghezzal geçen sezonun asist kralı 7 gol 9 asistle oynamış. Onunla birlikte Marek Hamšík yine burada olmasını beklediğimiz oyunculardan 5 gol 9 asistle iyi bir performans sergiliyor Marek Hamšík de. Alex Teixeira. Alex Teixeira'dan da çok şey bekliyor Beşiktaş taraftarı. 34 maç 7 gol 9 asistle oynamayı başarmış. Nuri Şahin'e bakalım. Nuri Şahin de 4 gol 9 asistle takımını taşıyan isimlerden bir tanesi olmuş gibi durmakta arkadaşlar. İlk etapta durumlar tabii böyle. Takımlarımızın Avrupa'da neler yaptığını da bir bakalım istiyorum güncel kadrolarla. Trabzonspor tabii Avrupa kupalarını güncellememişler arkadaşlar, yamayı yapanlar. Avrupa kupalarını güncellemedikleri için Trabzonspor'u kupalarda göremiyoruz. Kupalarda olan takımlara bakalım onun için. Fikstür diyelim mesela Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa Kupası I grubuna gitmiş. Burada 3. sırada tamamlamışlar. Avrupa 2. Kupası'na gitmiş olmaları lazım buradan. Hemen bakalım geri gelip Beşiktaş'ın fikstüründen. Avrupa 2. Kupası daha başlamadığı için tabii ona gidemiyorlar ve direkt eleniyorlar Beşiktaş. Enteresan durumlar. Başakşehir'e bakalım. Bir önceki sezonun şampiyonuydu. Şampiyonlar Ligi'ndelerdi. Şampiyonlar Ligi G grubunu sonuncu sırada tamamlamışlar. Üzücü olmuş. Geri gelelim. Fenerbahçe'de yoktu galiba Avrupa Kupalarında. Galatasaray olması lazım. Galatasaray'ın taktiklerine bakalım. Bir de teknik direktör de değişmiş bu arada. Taktik değil, fikstür bakacağız. Avrupa Kupası F grubunda Galatasaray 4. sırada kalarak kupadan veda eden takımlardan bir tanesi olarak devam etmiş. Şöyle Trabzonspor'a bakalım. Abdullah Avcı ile devam. Beşiktaş Sergen Hoca ile devam. Başakşehir Aykut Hoca ile devam. Gazişehir FK Erol Bulut'la Fenerbahçe'nin önünde bitirmişler sezonu. Fenerbahçe'de Vladimir Weiss takımın başında, Vitor Pereira gönderilmiş. Galatasaray'ın başında da Michael O'Neill takımın başında yer almakta gördüğünüz üzere arkadaşlar. Onlarda da bir teknik direktör değişikliği, Fatih Terim takımdan gönderilmiş gibi durmakta. Bakıyorum son maçta Mustafa Muhammed ne yapmış arkadaşlar? Mustafa Muhammed'den de çok şey bekliyor Galatasaray. 9 gol 2 asist. Halil Dervişoğlu'na bakalım. Halil Dervişoğlu 18 maçta 3 gol atabilmiş sadece bu dönemde. Morutan ve Cicaldau'ya da bakalım istiyorum. Morutan çok kötü performans Morutan'dan, beklentinin altında kalmış. Fenerbahçe'ye de bakalım şöyle bir üstün körü gözümüze çarpan bir şey var mı diye. Mesela burada Diego Rossi'yi merak etmiştiniz. Onu göstermiyorum arkadaşlar. Bunların hepsini teker teker takımların videosunda göstereceğim. Genel olarak ligin bakışı, lige bakış bu şekilde. Avrupa kupalarına bakışlar da bu şekilde. Çok başarılı bir sezon geçirememiş takımlarımız güncel kadrolarla. Ama güncel kadrolarda tabii şöyle bir dezavantaj da var. Oyuncuların yetenek puanları da güncellenmedi. Yetenek puanları güncellense Galatasaray ve Fenerbahçe'de olumlu işlerin olacağını düşünüyorum. Savunma zaafı yaşamıştır Fenerbahçe muhtemelen. Çünkü 41 gol yemez bu savunma. Tisserand, Kim Min-jae ve Attila Szalai savunması. Galatasaray'da da aynı şekilde yine Nelsson'un güncellemesi gelecektir. Onunla birlikte birkaç oyuncuya, Halil Dervişoğlu'na da güncelleme gelecektir. O güncellemeler sonrasında Galatasaray'ın daha başarılı olacağını düşünüyorum. Trabzonspor'un da ligde kafaya oynayabilecek bir yapıya sahip olduğunu düşünüyorum ve ligde bu arada 40 golün altında yiyen takım Beşiktaş var. Sadece enteresan bir durum olmuş o da, onun da bilgisini sizlerle paylaşıp güncel kadrolarla 2021-2022 sezonu oynansaydı ne olurdu sorusunun cevabını aldık sizlerle. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.